Selamünaleyküm arkadaşlar. Eceli Tariflere hoş geldiniz. Bugün kestane de pişireceğim bahçede. Bu kez bu ocağı kullanacağım. Buradan başlıyoruz. Elimdeki maketle de çok güzel oluyor. Buradan böyle komplesini götürüyoruz. Yani derinliğini görüyorsunuz. Çok büyük derinlik değil içine aldığım. Bu. İşte bu kadar. Hepsini böyle yapacağım. Ondan sonra közümüz hazırlanıyor zaten. Islatmadım. Şey yapmadım. Bu maalesef bahçeninki değil. Bahçe bu sene pek vermedi. İnşallah seneye artık olur. Bunu satın aldım. Tam 700 gram. Umarım faydalı bir video olur. Ellerim simsiyah. Çünkü ceviz topladım bahçede az önce. Hatta torbalar orada arkada duruyor. Birazdan gösteririm cevizleri. Dediğim gibi kestane bu sene pek olmadı. Çok severim. Seneye olunca inşallah hem toplarken hem tekrardan yaparız. Bakarız hep beraber. Bu böyle açılınca sonra pişince göreceksiniz. Tam ortadan açılacak. Hiç yani güzel bir şekilde yenecek. Ben eskiden bunu birkaç sene önce böyle yapardım. Ondan sonra yemeğe gelince açılmazdı. Yarısı git çöp olurdu. Bunu böyle yapması çok daha mantıklı. Yerken çok güzel açılıyor. Hiç de ısraf olmuyor. Bakmayın öyle kolay değil bu. Yani 3 tane yapınca eliniz acıyor.
Bu benim bahçeninki. Ağacı orada, iki tane ağacı var. Üzerinde var ama hoş değil. Yani pek beğenmedim bu sene. Bakın işte iki tane. Biri biraz küçük, biri büyük. Tut ağacının arkasında. Üstlerinde var. Ama dediğim gibi bu sene pek verim alamadım. Geçen sene iyiydi. İnşallah seneye olur artık. Cevizlerim burada. Topladığım cevizler. Göstereceğim dedim. Gösterelim. Evet, bu ceviz, topladığım cevizler. Yani cevizler çok güzel. Bakın. Yani taptaze, sapsarı. Cevizimiz çok güzel. Çok güzel. Evet, yemeğimiz devam edelim. Közümüz bitmedi. Evet, cevizler harika oldu da dediğim gibi bu sene kestane hiç iyi olmadı. Artık bakacağız, seneye olur. Bakalım bunun içi nasılmış. Bizim bahçeninki. Dikenler çok batıyor. O yüzden hemen şöyle bir vuruşluk yapacağım. Bakalım. Evet, bakın. Bu sene böyle. Gösterme amaçlı bir tane aldım. Bu sene hiç hoş değil. Oldu mu çok güzel oluyor. Maalesef bu sene olmadı. Bu da muhtemelen aynısıdır. Biz buna devam edelim. Közümüz güzelce oldu. Közümüz olmak üzere. Şimdilik yer yapıyoruz.
Taş koyuyorum. Bir sağına bir soluna. Yani bu alanda pişireceğiz. Oh, bu kadar. Evet, artık çeviriyoruz. Bakın nasıl ayrılıyor. Görüyorsunuz. 5 dakika oldu daha. Sadece 5 dakika. 5 dakikada bu tarafı pişecek. Ondan sonra üstünü kapatacağım. Kendi ıslaklığıyla kuru olmaması için. Yani toplam 15-20 dakikada bitmiş olacak. Birkaç dakika sonra üstünü örteceğim. O neminden biraz ıslaklık oluyor. Ondan sonra kestaneler kuru olmuyor. Tadı güzel oluyor. Bakın şimdi ayrılmış şuradan. Yani o kesmemizin güzel yönü bu. Yani fazla uğraştırmıyor. Patlayacak. Fazla uğraştırmıyor. Güzelce açıyorsun. Ve hiç israf olmadan tertemiz. Evet, yanmasın diye çevirdim. Şimdi üstünü kapatıyorum. Bu 5 dakikada güzelce pişmiş olacak. Bakın. Kendiliğinden açılıyor bakın. Yani demek istediğim buydu. İşte bak. Dediğim gibi ellerim siyahlığı, ceviz topladım ondan. Aa, çok güzel olmuş.
İşte bakın. Çok güzel olmuş. Yani kesimini doğru yapıp her tarafı 5'er dakika. Ondan sonra 5 dakikada üzerinde ısı kaybetmemesi için kendi kendine nem alıyor o zaman, ıslak oluyor. Kuru olmuyor. Bak şu an kuru değil bu. Çok güzel tadı var. Afiyetle yiyoruz. Açılması çok basit. Görüyorsunuz. Bu kesimi böyle yaparsanız bakın yani bunlar görüyorsunuz. Çok güzel. Artık bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Güle güle.